Ya rebel olmasın ya. Parayı bölüşmeyin.
Rebel yaptık. Rebel oldu.
Bey.
Yeni mi?
Ne?
Bu Rebel.
Rebel her zaman vardı Elif.
Hadi be.
<laughs> Evet.
Evet.
Nerede?
Ben galiba ilk kez bin aldım.
Valla of çok havalı duruyor ya ya.
Y'all doing evil stuff. You are the evil ya. Ya oğlum bu adam ölmedi mi hala?
Öldü chatten
Allah'ım ya.
Öldü öldü, chatten yazıyor. İşsiz bizi izliyor. Başka yapacak bir şey yok.
bizi itecekmiş Himer.
I'm gonna push them diyor. Oha. Cowards yazın, cowards.
Yatakhane. Oğlum ondan da ban yerler şimdi.
Oğlum bunlar bir bok yapmıyor. Dur arkada ya. Bir
Demir.
Ben arkadan vuruyorum
bok yapmıyor bunlar.
Demir var ya.
adamlarda.
Demir ne yapıyorsun kral?
<laughs>
Adam Gihun'a bağladı şu.
Himer sen öldün mü?
Demir onlar. Demir o arkandaki.
Demir önden gitme. Ölürsün sonra.
Ay Himer sakin ol tamam.
Bunlar niye velet gibi konuşuyor ya?
Bak taktiğe bak.
Oo, Demir obi yapıyor.
Ne yaptın? Nereye gittin sen?
Ben pırıl kafamı kullandım.
Oha ne? Kral ne yapıyor? <laughs>
Obi yapıyor.
Kimse itemez.
Oyunu obiye çevirdi.
Oradan gidelim, kimse itemez bizi be.
Ben de yapacağım. <laughs> Ben de. Sen nereye gittin? Kaybettim ben.
Çatıya çıktı bak şu an.
Sen neredesin Himer? Ay ben
<laughs> Demir'in atlayışı ben öldürdü beni. Himer! Demir ben sana demedim mi ya?
Zekalı.
Demir niye böyle bir soru sordun?
Ben.
16.
Valla ben buraya tek başıma dans ediyorum.
Ne yapıyor bu Himel ya?
<laughs> eğileyim dans.
<laughs>
Gel kanka gel.
Kanka edelim kanka.
Öldürdüm ben bir tanesini ya.
Lan mermiyi yenilerken vur.
Ay ay.
Öleceğim, ne yapıyorsun sen?
Oğlum senin
Adam map'ten düşmüş bir tanesi. Hadi.
o adam ne biliyor musun? Sizi itmeye çalışan adamdı. 4 level by the way.
Bandaj lazım.
Ölme ölme ölme.
Ben de arkada dururum.
Ne, yanlış yere gidiyorsun.
Kimse gel.
If you say so <laughs> yazdı. Allah'ım ya.
O anda yapmaması gereken bir hatayı yaptı.
İşte ya.
Vur vur vur.
Ay. Zaten ben arkanızı kollayacağım.
Bilmiyoruz
Best cosplayer last thing I wanna...
Ben seni daha sonra kolluyorum.
Allah.
10 tane, 10 tane kalmış.
Süre bitti süre.
Ay ölme. Ay yanlış. Ay.
Kemal hazır mısın? Komando.
Hazırım. Hadi gidelim.
Ay Himel öldü mü?
Allah'ım kolaydı.
Adam itti beni direkt.
Demir tek kaldı. Demir.
Ben de öldüm.